Sayın seyirciler, yerel seçimler yaklaştıkça partilerin çalışmaları da hızlandı. Bir yandan yerel seçimler tartışılırken diğer yandan da pazartesi günü Başbakan Erdoğan'ın açıklayacağı demokratikleşme paketi merak ediliyor. Peki özellikle yerel seçimden ne bekleniyor? Demokratikleşme paketiyle ne hedefleniyor? Tüm bunlar için Ankara stüdyomuzda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu bekliyor ve yanında da Ankara Haber Müdürümüz Melik Yiğitel var. Melik, hemen sözü sana bırakalım.
Ee, teşekkürler e, Beyza Hakan. Aslında e, yerel seçimler artık partiler e, iyiden iyiye e, yerel seçim hazırlığını hızlandırdı. E, bir yandan anketler yapılıyor, e, bir yandan e, adayların belirleme süreci için hazırlık yapılıyor. Biz de e, en başında tabii bunu konuşacağız. Önemli bir isimle e, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Soylu ile efendim hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk Melik Bey. Çok teşekkür ediyorum.
E, efendim şimdi dün e, M Y K e, toplantısı yaptınız ama sonrasında e, yapılan açıklamada bir anket sonucu duyuruldu. E, ANAR'ın yaptığı e, araştırmaya göre e, AK Parti bugün seçim olursa, soru bu, e, AK Parti elli virgül altı, C H P yirmi dört nokta bir, M H P on dört nokta üç, B D P yedi nokta bir. E, bu tablo sizi memnun etti mi? Öncelikle onu sorayım. AK Parti açısından.
Öncelikle şunu, şunu söylemek gerekir. Ee, AK Parti her ay e, kamuoyunu bu anketlerle izleyen ve bunları değerlendiren ve bunların üzerinden fikir yürüten, analizler yapan ve burada sadece bunlar değil, toplumun hassasiyet duyduğu bütün konularla ilgili genel analizlerin üzerinden değerlendirmeler yapan bir siyasi parti ve bunu kurumsallaştırmış. E, elbette ki özellikle iki bin on bir seçimlerinden itibaren de bu yerel seçimlere olan anı peyderpey izliyoruz. Ve e, nerede azalmalar, nerede yükselmeler, nerede halkın e, bir takım e, toplumun, seçmenimizin refleksleri var. Buna yönelik e, çeşitli çalışmalar yapılıyor. E, şu sevindirici tabii. E, özellikle hem e, dünyada da Türkiye'de de çok önemli olaylar e, gerçekleşiyor. E, özellikle e, hem dış politika açısından, hem ekonomi açısından, hem Amerika'da, hem Avrupa'da, hem Türkiye'de bütün bunların e, tamamı üzerinden bir değerlendirme yaptığımızda özellikle iki bin on bir seçimlerinden sonra AK Parti önemli bir ölçüde hem oyunu muhafaza eden, hem e, oyunu yükseltmeye çalışan, bir de çok önemli ve riskli alanlara da giriliyor. Yani çözüm süreci dahil olmak üzere.
Evet.
Türkiye'de onlarca partiyi siyasi parti mezarlığına göndermiş. Bunları e, çözemeyen siyasi partilere siyasal bedel ödettirmiş önemli bir meseleyi hem de seçimlerden çok az bir e, zaman dilimi öncesinde bunu bir hiç siyasi e, acaba sonucu ne olur ne olmadan düşünmeden Bir meseleyle e, bunu e, kendi kredibilitesini, şu e, seçimin ve e, araştırmaların, oyun kendisine sağlamış olduğu bütün avantajı ülkenin en önemli meselesi olan bir meseleye bir şekilde e, sirayet ettirmeye, onu çözmeye yönelik bir adım atmaya çalışan bir mesele de varken, bir olay da varken e, AK Parti'nin bu yükselen trendi elbette ki hem teşkilatlarımızı hem partimizi çok daha iyi bir noktaya getirmek üzere umutlandırmaktadır.
E, peki efendim, e, şimdi e, başvurular bir Ekim bir Kasım tarihleri arasında olacak ama kuşkusuz e, bunun kıstaslarını büyük ölçüde belirlediniz. Yani büyük illerde ve illerde nasıl bir yöntem izlenecek? Ne yapacaksınız yerel seçime dair?
Şimdi bütün bütün illerde Merkez Yönetim Kurulu'nda daha önce de konuşulan, dün de konuşulan, ondan önceki süreçlerde konuşulan, biliyorsunuz bu işleri partimizin Seçim İşleri Başkanlığı ve e, bir bölümde yerel yönetim işleri, seçimin e, yürütülme usulünü, esaslarını Seçim İşleri Başkanlığımız belirtiyor.
Evet.
E, oradan da bizim bir şekilde öğrenebildiğimiz ve toplantılarda e, söylenenler kadarıyla e, AK Parti bütün beldesine de, ilçesine de, iline de, il genel meclis üyesine de, büyük şehrine de, e, ilçelerine de aynı usul ve esasları e, uygulayacak. E, bir taraftan biz anketler gerçekleştirdik. Bütün illerde gerçekleştirdiğimiz araştırmalar var, kamuoyu yoklamaları var. Bunlar üzerinden yapılan değerlendirmeler var. E, AK Parti'nin bu seçime kadar bütün seçimlerde kullandığı çok demokratik olan ve o yapıyı e, kendisine alıştıran ve Türkiye'yi bir siyasal sistem e, manifestosu da, bir felsefesi de e, oluşturan e, bir temayül yoklaması var. Bu, bu da önemli bir şey. Yani evet. Orada e, teşkilatlarımız hangi adaylar çerçevesinde daha yatkınlar, kimin kendi bölgesini, beldesini, mahallini çok daha iyi yönetebileceği konusundaki kararlarını ortaya koymuş olduğu bir temayül yoklaması var. Ve yine e, adaylar ve Sayın Başbakanımız da bunu defaten açıkladı. E, gerek açık uçlu, gerek e, adayların isimleri yazılarak yapılacak kamuoyu yoklamaları olacak ve böylece aday belirlenme sürecine, e, sürecin arefesine gelinecek. Ondan sonra karar e, adayların belirlenmesi üzerinden olacak.
Şimdi on bir yıldır iktidarda olan bir parti ve yüzde elli, yani iki kişiden birinin oyu, bu sizin de söylediğiniz gibi cidden büyük bir başarı. Bu herkesin kabul ettiği de bir başarı.
Öyle sürdürülebilir bir iş değildir bu yani. Dışarıdan kolay gibi gözükür de.
Ki, ve şimdi ankette hala ellilerde çıkıyor. Ee, siz sürekli alandasınız biliyorum. Ee, yayından önce de konuştuk. Ee, ben ne zaman ajansı açsam hafta sonu bir yerlerdesiniz ve böyle apayrı yer, bir Karadeniz, bir Doğu, sürekli geziyorsunuz. Dolayısıyla en doğru done de muhtemelen sizdedir.
Estağfurullah.
Ee, nedir bu işin sırrı? Yani seçmen algısını canlı tutan AK Parti ne diyorlar mesela size sahada? Niye AK Parti?
Şöyle söylemek gerekir. Şimdi e, bir cümleyle bir bizim halkımızın bir siyasal analizini yapayım. E, bu halk bin sekiz yüz yetmiş altıdan itibaren Seçme ve seçilme anlayışını en iyi bilen ve bunu da en iyi yöneten bir halktır. bin sekiz yüz yetmiş altıdan itibaren. Hele çok partili siyasi hayata tek partiden sonra döndükten dön, dönmenin hemen akabinde şunu söylemek gerekir ki birçok milletten çok daha mahir, çok daha rasyonel ve çok daha iyi kullanmıştır. Ve e, burada da bunu yönetirken de hem e, kendi menfaatlerine yönelik, hem toplumun menfaatlerine yönelik, bireyler kendi menfaatlerine, toplum kendi menfaatlerine, hem de ülkenin menfaatlerine yönelik sonuçlar tesis etmiştir. Bir kere bunu e, böyle bir değerlendirmek gerekir. Ve halk bu değerlendirmeyi yaparken dün mü daha mutluydu, bugün mü daha mutlu? Bugün mü kendisini daha iyi ifade edebiliyor, dün mü kendisini daha iyi ifade edebiliyor? Dün mü hizmetlere daha iyi ulaşıyor, bugün mü hizmetlere daha iyi ulaşıyor? Mesela bir kentsel mutluluk, bir şehir mutluluğu kavramı ortaya koyabiliriz. Yani dün kendisine verilen hizmetlerle, hayat alanıyla birlikte dün mü daha kentsel mutluluğu yaşıyor idi, bugün mü kentsel mutluluğu daha yaşıyor? Hayat kalitesi dün mü daha iyiydi, hayat kalitesi bugün mü daha iyi?
Yani diyorsunuz ki hani e, AK Parti'nin yaptıkları birebir somut, e, hani seçmenin dokunabildiği, gündelik hayatta gördüğü e, çok somut bir şey gözünün önünde.
Şimdi bak, e, hatırlarsınız siz de ben de çok rahat bir şekilde hatırlayabiliriz. Televizyonların haber bültenlerinde akşam Ankara'nın hava kirliliği vardı. Yıllar önce. İstanbul'un hava kirliliği vardı. Zonguldak'ın hava kirliliği vardı. Trabzon'un hava kirliliği vardı. Şimdi doğal gazlı kentlerle birlikte bir taraftan karbonmonoksit soluyan bir şey değil, e, ciğerler ve yapı değil, bir insan organizması değil. Tam tersi temiz hava soluyan bir. Bu bir hayat kalitesi. Şimdi bunu insanlar her gün yaşıyor. Buradan İstanbul'a giderken de, buradan Diyarbakır'a giderken de, buradan Antalya'ya giderken de saatlerce yollarda giden, işte riskli yollarda giden bir yapıdan bugün e, uçakla çok kısa zaman dilimi içerisinde ne beliniz ağrıyor, ne e, bir şekilde zaman kaybı içerisinde oluyorsunuz. Ne gittikten sonra iki gün, üç gün dinleniyorsunuz, bir gün, iki gün dinleniyorsunuz. Yani her ya, gidenin yaş ortalaması yüksek de olabilir, genç de olabilir. Bu konuda hayatın her noktasında, her diliminde, sadece o değil, e, şehirlerle buluşuyorsunuz. Yani buradan Kars'a gidiyorsunuz, Harakani Hazretleri ile buluşuyorsunuz. Siirt'e gidiyorsunuz, Veysel Karani ile buluşuyorsunuz. Veya dönüyorsunuz, Konya'ya Mevlana ile buluşuyorsunuz. Hem bunları size yaklaştırıyor, hem de başka bir şey daha var. Tarihiyle, tarihi bütünlüğüyle beraber şehri de buluşturuyor. E sadece şehirde insanların günlük hayatının Rutininin rahat ve hayat kalitesinin artabileceği bir şekilde yürüyen bir mantık değil. Ya kentsel mutluluk derken e, tarihin bütün derinlikleriyle onu buluşturan vakıf, tabii bir, mesela işte kırk altı vakıf eserinden dört bin vakıf eserine e, restorasyonuna, onun yeniden bütün Mevlevi hanesinden camisine kadar hemen hemen her noktada e, surlarına kadar, kalelerine kadar, onların ışıklandırmasına kadar, yani kentin kimliğini, şehrin kimliğini ortaya koyabilen bir yapı.
Evet. Ya bir arka planı da var.
Sokakta yürürken bunu hissediyorsunuz. Yani sokaklardaki kaldırım taşlarından e, yolların e, fer, e, ferah içerisinde sizi bir taraftan bir tarafa götürebilmesine kadar, hızlı trenine kadar. Sonra başka bir şey daha görüyorsunuz. Yani gördüğünüz şey şu, burada kalacak mıyım? Çünkü e, teknik e, o kadar gelişmiş ki Amerika'yı görebiliyorsunuz. Gitmenize gerek yok. Avrupa'yı görebiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. Oradaki e, yerel yönetim, merkezi yönetim, hükümet ve vatandaş ilişkisini görebiliyorsunuz. Oradaki sorgulayıp sorgulayamadığınızı görebiliyorsunuz.
Evet.
E şimdi burada da bir taraftan eğer siz Marmara'yı yapıyor iseniz, yani İstanbul örneğini verelim. Şimdi çöp e, dağları içerisinde e, bir şehir, bir kent, susuz bir kent. Yaklaşık toplam bin üç yüz seksen iki Su İşleri Bakanlığımız proje yapmış. Bunun içinde içme suyu var, bunun içinde baraj var. Bu şu demek, Türkiye'nin gelecek, yani şehir hayatına direkt e, kendisini teslim eden bir hizmet bu. E, suyunu hallediyorsunuz. Yani günlük suyla ilgili bir probleminiz yok. Biz bin dokuz yüz galiba seksen altı, seksen yedi, seksen dokuz daha sonra seksen dokuz yılında üniversitede futbol oynarken ben bilirim ki e, su akmadığı için duş alamadan e, evimize. Bu bizim ka- kabulümüzdü artık. Ama bugün bunu eğer bir şekilde e, paylaşırsanız bu belki çok uzak bir değerlendirme olur.
Evet.
Bu insan hayatını sürekli olarak e, bir şekilde e, karşı karşıya kaldı, değerlendirme yaptı ve e, orada da kalıp işte biz bu hizmetleri yaptık. Biz bu hizmetlerin karşılığında elbette ki bu oyumuzu sürekli arttırırız değil. Geleceğe ait de bir vizyon koyan, bir şehir vizyonu koyan ve bu konuda da katılımcılığı geliştiren, demokrasiyi iliklerine kadar. Bakın yerel seçimlerin özelliği şudur. Yerel seçim diye başladık. Belediye seçimlerinin çok önemli bir özelliği var. Belediye seçimleri, yerel seçimler demokrasinin garantisidir. Nefes alma havzalarıdır.
Peki tam bu noktada efendim, ama bir yandan da şöyle bir şey var. Ee, işte AK Parti e, yüksek oy aldıkça, iktidarda kaldıkça e, işte otoriterleşiyor, e, demokrasiyi sınırlandırıyor. Böyle bir tartışma var ama baktığımızda ortada da yüzde ellilik bir oy var. E, nereden çıkıyor bu tartışma? Yani Seçmende böyle bir algı görüyor musunuz mesela gittiğiniz yerde?
Birincisi kategoriktir. E, ikincisinin de içeriğine bakmak gerekir. Kategorik şudur. Özellikle bu e, hizmet getiren siyasi partiler, e, dikkat ederseniz Demokrat Parti tek başına iktidar oldu. E, Adalet Partisi tek başına iktidar oldu. Anavatan Partisi tek başına iktidar oldu. AK Parti tek başına iktidar oldu. Ve bunlar hizmet getiren siyasi partilerdir. Ve bu hizmet getiren siyasi partiler bir şekilde eleştiriye muhatap siyasi partilerdir.
Evet.
Eleştirilirler. E, hizmetleri üzerinden de eleştirilebilirler. Hizmet öncelikleri üzerinden de eleştirilebilirler. E, bir takım icraatları üzerinden de eleştirilebilirler. Ama temel olarak e, ideolojik olarak bakılır bu siyasi partilere. Sağ eksenli siyasi partiler, bir de halk eksenli siyasi partiler oldukları için karşıda e, muhalefet olan partiler Cumhuriyet Halk Partisi genelde.
Evet.
E, e, bu e, otoriterleşme e, çabası da veya otoriterleşmeye yaklaştırma çabası da hep Cumhuriyet Halk Partisi'nden kaynaklanmaktadır. Sebebi de şudur. İktidara gelemeyeceği için hizmetler üzerinden e, kendisinin bir argüman geliştirmediği, bir daha doğrusu tercih ortaya koyamadığı, bir farklı proje veya seçenek ortaya koyamadığı için de iktidar partilerini sürekli ya e, irticacılıkla suçlamışlardır. Bunlar kategorik ve hap suçlamalardır. Yani hazırlanmış, yıllardan beri ortaya konulan e, geleneksel suçlamalardır. Ya irtica üzerinden suçlayacaklardır, ya bölücülük üzerinden e, suçlayacaklardır. Veya e, bu ellilerde altmışlarda biraz daha vardı, şimdi bu yoktur. Memleketin bir takım yörelerini ve bölgelerini başkalarına peşkeş çekmekle e, suçlayacaklardır. Veyahut da otoriterlik bir adım ötesi diktatörlükle suçlayacaklardır.
Evet.
Şimdi e, bunları yine cevabını millet verir. Eğer insanlar yerel yönetimlerinde belediye meclis üyesiyle, belediye meclis üyesiyle, belediye başkanıyla, il genel meclis üyesiyle ve büyükşehir belediye başkanıyla, büyükşehir belediye meclis üyesiyle irtibatı kurabiliyorsa, milletvekili kendilerine dokunuyorsa, onlara derdini izah edebiliyor ise veya e, özgürlük ve demokrasi sınırları daralmıyor, tam tersi özgürlük ve demokrasi sınırları artıyorsa, halk yüzde elli oyu veriyorsa bunun içerisinde şu vardır. Bizim önemli bir bölümümüz, Türkiye'nin çok büyük bölümü bu sizin söylediğiniz iddiaları kabul etmiyor demektir.
Evet.
Yani bunları reddediyor. Kimse baskı altında, kimse totaliter, otoriter bir rejim altında veya sistem altında yaşamak istemez. Ama muhalefet partilerinin dönem dönem, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi geçmişine de tevarüs eden böyle bir alışkanlığı söz konusu. Çünkü kendi yapısı, kendi siyasal sistemi tek parti döneminde de valiliklerle beraber oluşturduğu, parti başkanlığıyla beraber eşdeş olarak, özdeş olarak oluşturduğu sistem o otoriter, tam tersi diktatöryel bir e, anlayış üzerine gelmişti. E, bu e, çok rahat tespit edilebilir bir şeydir. Örneğin muhalefet partilerinin yaşam alanı var mıdır, yok mudur? E var. Muhalefet partileri belediyeleriyle, iktidar belediyeleri ayrılır mı, ayrılmaz mı? Ayrıl, ayrılmaz. Yani muhalefet partisi belediyelerine ne hizmet yapılıyorsa, onların alanlarına ne hizmet yapılıyorsa, iktidar partisi belediyelerinde alanlarına aynı hizmet yapılır.
Evet.
Muhalefet partileri Türkiye'de, yani Bunun kendi adına e, bir takım kuralları söz konusudur. Muhalefet partileri, ilçe teşkilatları, il teşkilatları baskı altında mıdırlar? Yani onların işlerine, onların hayat tarzlarına, hayat nizamlarına sadece muhalefet partileri olduğundan dolayı farklı bir dili, farklı bir siyaseti dillendirdiklerinden dolayı bir baskı var mıdır? E, yoktur. Şimdi bütün bunlar, bunları yukarıdan aşağı sıralayabiliriz. Bütün bunlar e, eğer yoksa burada bir problem vardır. Problematik yönetimde değil, problematik muhalefetin dilindedir.
Peki şöyle bir şey, ya mesela ben e, sizin Ankara dışındaki konferanslarınızı da büyük ölçüde takip ettim. E, çoğunda da mesela başkanlık sistemini savunuyorsunuz ve bunun ideal bir sistem olduğunu söylüyorsunuz. Bu tartışmaların başkanlık sistemiyle de bir ilgisi var mı? Çünkü, çünkü tam başkanlık sistemi telaffuz ettiğiniz dönemde e, ortaya bir sivil vesayet tartışması atıldı. Tabii. Sonra siz bunu konferanslarla, ki onlardan birisi de sizsiniz, e, Ankara dışında illerde anlatmaya başladınız. Bu sırada önce otoriterlik, hatta son dönemde tam da sizin dediğiniz diktatörlük tartışması bile başladı. Başkanlık sisteminin önünü kesmeye dönük bir çaba olarak mı görüyorsunuz, yoksa hayır? E, yani bir de başkanlık sistemi gelirse biz AK Parti ile hiçbir şekilde artık baş edemeyiz mi diyorlar? Niye bu tartışma?
Türkiye'nin demokratik ikliminin bu kadar güçlü olduğu hiçbir dönem olmamıştır Cumhuriyet tarihinde. Net bir ifadeyi söylüyorum. Türkiye'nin demokratik ikliminin. Çünkü sebebi de şudur. Yani biraz AK Parti'den kaynaklanmaktadır, biraz da AK Parti öncesi dönemden kaynaklanmaktadır. Diğer demokrasiye adım attığımız bütün dönemlerde e, gerisinde, arefesinde, arka planında ya darbe olmuştur ya tek parti iktidarı olmuştur. Bu demokrasi konusunda siyasi partileri yapmak isteyen siyasi partilere de bazen temkinli, bazen tedbirli, bazen de endişeli davranmaya sevk etmiştir. Oysa AK Parti Avrupa Birliği normlarıyla birlikte, yani A B müktesebatı ile birlikte eline geçen fırsatı millet adına da, kendi partisi adına da, devleti adına da, ülkesi adına da iyi e, yönetmiştir. Fakat problemimiz şu, şöyle bir problem var. Şimdi Türkiye'nin birikmiş sorunları var. Hep Türkiye tek parti iktidarıyla idare edilecek diye bir e, kaide yok. Genel bir kaideye sahip değiliz. İşin teknik meselesine hiç girmeyeceğim. Niçin bir ihtiyaç duyuyor Türkiye buna? Veya başkanlık sistemine Türkiye niçin ihtiyaç duyuyor? Çok basit bir şey. Türkiye kaç yıldan beri muhalefet partilerinin iktidar olmadığı, tek başına iktidar olmadığı bir süreç yaşıyor. bin dokuz yüz elliden itibaren Demokrat Parti iktidarı var ve sağ hep tek başına iktidar gelmiş. Bu partilerin temel ortak özellikleri nedir biliyor musunuz? Hepsi yeni kurulan siyasi partilerdir. Bakın, Demokrat Parti'de, Adalet Partisi de, Anavatan Partisi de ve AK Parti'de. Neden tek başına iktidarlar ve neden yeni kurulmuşlardır? Çünkü muhalefetin Türkiye'de iktidara gelebilme diye bir arzusu yoktur. İki, hazırlığı yoktur. Üç, toplumsal talebi söz konusu değildir. Şimdi böyle bir sistem muhalefet açısından savruk bir sistem üretir. Düşünsenize, sürekli geleneksel muhalefet, katı bir muhalefet ve iktidarı biraz önce söylediğim iler tutar olmayan, bazen e, icraatları üzerinden çok az, diğer taraftan da otoriterlik gibi, irticacılık gibi, yani e, dini, e, bazen geçmişte kalan yirminci yüzyılın en önemli unsurlarından olan e, faşizan benzetmelere yönelik anlayışlarla beraber suçlayan bir yapı.
Evet.
Şimdi bu yapıdan toplam siyaset kalitesi çıkaramazsınız yani. Bunu sekiz yüz milyar dolarlık bir ekonomide AK Parti gibi eğer tek başına bir iktidar fırsatı yakalayabilecek bir toplum olursa bunu yönetebilirsiniz başarılı yöneticilerinizle. Evet. Yani e, veya toplumun çok önemsediği, inandığı, güvendiği liderler, yani Sayın Başbakanımız gibi liderler olursa bunu sağlayabilirsiniz. Ama bunu yarın öbür gün iki trilyon dolarlık, şimdi iki bin yirmi üçte iki trilyon dolarlık bir hedefiniz var. Bunu nasıl yöneteceksiniz? Bu, bu siyaset mantığıyla, bu siyaset anlayışıyla, felsefesiyle bunu nasıl yöneteceksiniz? Yani bir taraftan muhalefetin iktidara gelme arzusu olmayan muhalefetin, iktidara gelme fırsatı olmayan muhalefetin veya şansı olmayan bir muhalefetle bunu nasıl yöneteceksiniz? Bir taraftan işte bugün yeni anayasa yapılmıyor. Niçin yapılmıyor? Muhalefet tutumu yüzünden yapılmıyor. Bugün Türkiye'de
Çünkü e, peki eski sistemin devamı onu besliyor mu? İtiraz oradan mı?
ciddi bir şekilde
Yani değişmezse, Türkiye eski sistemle devam ederse işte altmışta e, Menderes'i devirdi. İşte e, yetmişte seksende dönemi.
bu ne, bu ne sağlıyor? Çok güzel bir noktaya geldi.
Evet.
Bu ne sağlıyor? Meşru yollardan, yani demokratik meşruiyeti olmayan yollar, olan yollardan değil, olmayan yollardan iktidarı devirme. Onun için Türkiye son on yılda da, on bir yılda da Ergenekon'da dahil birçok dava, onun için siyasi partinin, AK Parti'nin kapatılma davası açıldı. Bu bir sistematik. Türkiye bunu aşması gerekir.
Evet.
Bunun AK Parti ile, bunun Sayın Başbakanımızla, bunun e, bireysel taleplerle herhangi bir ilgisi yok. Eğer Türkiye dünya rekabetini sağlayabilecekse, eğer bölgesinde kendi adına e, teveccüh gösterilen bir ülke haline sürdürülebilir bir şekilde gelebilecekse, bu mevcut siyasal sistem, parlamenter sistem, yani e, muhalefetinden iktidar üretemeyen bir sistem Türkiye'yi taşımaz.
Evet.
Taşımayacaktır da. En temel dertlerden bir tanesi budur ve bugün AK Parti'nin çok doğal olarak başkanlık sistemini ortaya getirmesinin sebebi kendi e, endişesi değildir. Kendi siyasal geleceğiyle ilgili tutumu veya
Türkiye'nin değişimini tamamlama arzusu mu?
Türkiye'nin değişimini tamamlama ve sürdürülebilir kılma arzusudur.
E, efendim süremize sonuna geldik ama son e, bir cümleyle e, AK Parti'nin bütün bu tartışmalara rağmen e, başkanlık e, ısrarını sürdürür mü? Çünkü bir yandan da Cumhurbaşkanı seçimine de artık yaklaştı.
Anlaşılamayan şu, bakın.
Evet.
Başkanlık sistemi ısrarı AK Parti'nin bir ısrarı değil. Başkanlık sistemi ısrarı veya önerisi, bunu halkımız kabul eder veya etmez.
Evet.
Bu konuda bir öneriyi koyuyor ortaya AK Parti. Başkanlık sistemi ısrarının sebebi şudur. Biz eğer iki bin yirmide, iki bin otuzda, iki bin kırkta güçlü, ayakları üzerinde duran, karar alma yeteneği hızlı ve demokratik derinliğini tam millete dayandıran bir hükümet sistemi oluşturacaksak, oluşturmak zorundaysak, bunun bu sistemlerden bir tanesi de, bu hükümet sistemlerinden bir tanesi de başkanlık sistemidir.
Yani bu bir ihtiyaç diyorsunuz.
Bu Türkiye'nin en önemli ihtiyaçları.
Kendi dayatan bir ihtiyaç.
Bakın, evet, Türkiye'nin büyüklüğü başkanlık sistemini dayatmaktadır.
Peki. Peki Sayın Soylu, çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet, e, yerel seçimler, yerel seçim hazırlığı, e, anketlerin sonuçları, AK Parti'nin hedefi e, ve tabii e, yerel seçimler e, ve e, artık yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimiyle e, zaman zaman tartışılan başkanlık sistemi, e, tüm bunları e, önemli bir isimle e, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın e, Süleyman e, Soylu ile konuştuk.
Teşekkür ediyoruz Ankara Haber Müdürümüz Melik Yiğitel'e sayın seyirciler. Bu bölümü bitiriyoruz. Az sonra Derya